Yapılacak. Ee, hani içeride de sorunlarımız var dışarıya gitmeden önce. Onların da çözülmesi gerekiyor. Bunların üstünde de çalışılıyor. Yani bunlar tamamen unutulmuş, kenara konmuş e, raftaki işler değil. En azından mesela telif e, meselesiyle ilgili e, işte güç birliği oluşturuldu.
Hı hı.
Bütün meslek örgütleri İsmail'in de içinde bulunduğu e, ve Abdurrahman Bey ve ekibiyle şu anda konuşuluyor. E, teliflerin dağıtılmasıyla ilgili bir çözüm yolu bulunmakta üzere, hatta bu on senedir e, gangren olmuş bir e, yarasıdır sektörün. E, bu çözülecek. Bir e, sinema kurumunun mutlaka ve mutlaka oluşturulması gerekiyor. Ve aslında e, Türkiye'deki sinemanın e, kurallarını koyan, desteğin, e, işlerin yürümesinin, e, ilişkilerin sektör olarak tanımlanmasının bütün dinamiklerinin sinema kurumun tarafından. Tabii ki e, tescillerin, e, kayıtların hepsinin sinema kurumu tarafından verilmesi gerekiyor. Aslında sinema politikasının da orada üretiliyor olması gerekiyor. Sinema kurumuyla da ilgili yine bir şey başladı. Ee, o biraz daha e, şu anda yavaş gidiyor. Telif meselesi öncelikli olarak yürüyor.
Sayın Abdurrahman Çelik telefon bağlantımızda sinema yasası kendi içinde bir devrim mealinde sözler sarf etti. Evet, bir yasası var artık sinemamızın. Ee, yasayı yaşıyorsunuz, uygulamalarını görüyorsunuz. Yeterli buluyor musunuz?
Ee, yeterli bulmuyorum. O yasanın bir devrim olduğunu kabul ediyorum kesinlikle ama bir ikinci belki devrim daha gerekiyor. Yani işte sinema kurumunun kurulması, işin biraz daha özerkleşmesi. Ee, bu e, gelişen e, ülkelerde uygulanan bir yöntemdir. Hani devlet önce bir ön ayak olur, hatta bazen kendisi e, kurumları yönetir ama sonra da çekilir, bir çeşit özelleştirme gibi ve devreder. Bence bunun yavaş yavaş zamanının geldiğini düşünüyorum. Bunun içinde yeni yasaların da çıkması gerektiğini düşünüyorum. Bu devletin tamamen çekilmesi ve tek başına bırakması anlamına gelmiyor sinema sektörünü.
Hı hı.
Des- tekrar e, altını çizerek söylüyorum. E, desteğini sürdürmesinde çok büyük fayda var. E, devletin yanı sıra devletin bütün, yani Kültür Bakanlığı, Dış Ticaret Bakanlığı, Dış Ticaretten sorumlu Devlet Bakanlığı, bugün Çalışma Bakanlığı ile bir toplantı vardı. E, bütün bakanlıklar işin içindeyken diğer tarafta çok çok güçlü e, bazı kuruluşlar, İTO gibi mesela e, da destek olmaya başladı. E, gerek Dış Ticaret Bakanlığı gerek İTO'nun e, yurt dışı festivallerde ve marketlerde e, sinema ve televizyon ürünlerini desteklemek üzere aldıkları kararlar var. Çok somut şeyler var. E, dolayısıyla birçok kanaldan hakikaten e, sinema destekleniyor. E, şöyle bir şey söylemek istiyorum. Geçen birkaç sene önce olan Avrupa e, Şampiyonası'nda Türk milli takımımızın hani hiç inanılmaz şeyler yaptığı e, turnuvadan bahsediyorum. Bir e, gazeteci şöyle bir şey yazmıştı.
Artık Türkler söz konusu olduğunda maç bitmeden asla kimin galip geldiğini tahmin edemeyeceğiz diye.
Evet, hatırlıyorum.
Hani bir çılgın Türkler halimizde vardır. Biz bir şey yapmak istediğimiz zaman, yola çıktığımız zaman böyle bir iki günde olsun isteriz. E, her zaman olmayabiliyor. Evet, Çekoslovakya maçında oldu ama her zaman olmayabiliyor. Bazı şeylerin kendi içinde de bir e, zaman içerisinde sürecin doğru yaşanarak yapılması gerekiyor. Dolayısıyla çok heyecanlanmadan, çok yarın olsun bir şeyler diye beklemeden planlı bir şekilde gitmek gerekiyor. Planlı lafını bir daha söylemek istiyorum. E, şu anda ne kadar planlıyız e, ondan emin değilim. Tek yapmamız gereken sektör ve devlet bir plan yapmak. Stratejik bir plan yapmak. E, stratejik bir sektör diyoruz sinema için. Bunu artık devlet yetkilileri de söylüyor, sektör zaten senelerdir söylüyor. Ama bir stratejik planımız yok. Bence şu anda oturup sakin sakin en e, hızlıca yapmamız gerekenin bu olduğunu düşünüyorum. Bu plan çerçevesinde de e, daha somut adımlar, öneriler konuşulacaksa benim önerim her sene bir tane e, yirmi otuz kırk milyon dolarlık bir Türk filminin yapılması.
Evet.
E, hani bunu e, Türk yönetmenlerle de pekala yapabiliriz. Çünkü ben
Uluslararası yıldızların rol aldığı mı?
yüzde yüz uluslararası yıldızların rol alması gerekiyor.
Hı hı.
Türk dünyada eğer e, gişeye dönük bir şey yapacaksanız dünya seyircisi, e, Pamir benden daha iyi bilir, yıldız olduğu zaman gidiyor.
Evet.
Ha, yıldız olmayan festival başarısı olan filmlerde bir yöntem olabilir. Onları zaten şu anda aslında yapıyoruz. Onların da desteklenmesinde fayda var. O da başka entelektüel bir kitlenin bize başka türlü bakışını sağlar. Ama e, sıradan insanlara, evindeki insanlara eğer ulaşmak istiyorsak mutlaka yıldızların içinde olduğu bir, e, her sene en az bir tane e, büyük film yapmalıyız diye düşünüyorum.
Ve setinin Türkiye olduğu.
Tabii tabii. Setinin de Türkiye olduğu, konusunun da bu topraklarda olduğu, e, o kadar çok konumuz var ki bunları yapmaya başlasak sıralamayı tartışmaya başlayacağız.
Hı hı. Evet.
Önce bunu sonra bunu yapalım falan şeklinde.
Doğru.
Hani somut olarak önerim bu. Tabii ki içeride yapmamız gereken daha çok şey var ama bu plan çerçevesinde onları da tek tek aslında birçoğu da zaten e, yapılıyor diye biraz önce konuştuğumuz gibi.
Sağ olun. Sevgili Pamir Demirtaş, e, bu işin bu kadar içindesiniz ve çırpınıyorsunuz yıllardır Türkiye uluslararası arenaya çıksın diye. Belki Sinema Bakanlığı diye bir şey için çok erken. Ama şunu sormak istiyorum. Kültür kocaman bir şey olarak bir tarafta duruyor. Turizm kocaman bir şey olarak ve ikisinde de iddialı bir devletiz, ülkeyiz.
Meselenin hareket noktası daha bu iki bakanlığı birbirinden ayırmak gibi gözükmüyor mu?
Şimdi e, tabii ki ben bakanlıktan ayrılıp ayrılamayacağına e, <laughs> burada herhangi yorum.
Bir gözlem, bir gözlem.
E, yani e, bugün baktığınız zaman esasında turizm ve kültür e, birlikte bir şey, e, birliktedir. Bir ülkenin turizmiyle ile kültürünü birleştirebilirsiniz. Bugün Amerika, şimdi demin İsmail'in bahsettiği gibi işte bir Amerikan rüyası nasıl yaratılmıştır? Amerikalı asker öbürünü her zaman dövmüştür. Bir Rambo çıkmıştır. Gidip Afganistan'dan kendi askerini kurtarmıştır. Vietnam'dan askerini kurtarmıştır. Öteki kahramanı bir şey yapmıştır. Devamlı bir Amerikan rüyası vardır hep filmlerin içerisinde. İnsanlara e, kafalarına o kendi kültürlerini, kendi e, şeylerini bu bir aşılamaktır. Ne bileyim e, Miami Vice dizisiyle adamlar Miami'yi e, ortaya çıkartmıştır.
Marka değerini arttırdılar.
Marka değerini arttırmıştır. Bir bataklık olan bir şehir bir anda e, Miami rüyası olmuştur. E, veya ne bileyim e, çölün ortasındaki Las Vegas e, bir anda kumarhane cennet haline getirmiş. Bunların hepsi sinemayla verilmiş e, değerler. Sinemaya verilmiş marka değerleri. Yani bugün siz e, sinemayla e, dünyadaki milyonlara, e, milyarlara ulaşabilirsiniz. Mustafa'nın dediği gibi iki tane e, star alarak, iki tane starın Türkiye e, filmlerinde e, olmasıyla çok şey kazanılabilir. Ama e, tabii bunun için önce e, bizim, benim yıllardır işte bakanlıkla beraber hep tartıştığım, görüştüğüm veya e, Türkiye'ye birçok yapımcıyı getirip burada film yapmasında e, uğraştığımız e, Türkiye'de film çekmeleri konusu e, çeşitli kanunlar gerekiyor. Dünyanın yap, vermiş olduğu e, birçok teşvikler var. Şu anda e, Kültür Bakanlığı'nın e, bayağı bir zorlamasıyla e, K D V iadesi çıktı ama hala bir teşvik e, konusu var, teşvik sorunu var. Benim bildiğim kadarıyla, benim e, kendi e, gördüğüm kadarıyla maliye bunun dışında kalıyor. Herhalde e, Sayın Başbakanımız inşallah buna bir gün e, evet derse veya onun zorlamasıyla e, böyle bir e, konu gündeme gelebilir. E, bugün Türkiye artık e, eskisi gibi daha zayıf devlet değil, güçlü devlet konumunda.
Hı hı.
Kafa tutabilen devlet konumunda. Eğer biz bu hale geldiysek e, sinemada birçok şey yapabiliriz. Sinemada e, insanlara, toplumlara daha rahat ulaşmak için e, birçok şey elde edebiliriz. Geçen sene e, işte Oscar çalışmalarında gördük, e, çok enteresan deneyimler elde ettik.
Bugün e, Fransa'nın, İtalya'nın veya bütün bu e, sinemasını dünyaya pazarlayan ülkelerin Los Angeles'ta üç beş tane e, daimi bulunan e, memurları var. Yani biz kültür ateşeliğini sağ olsun Abdurrahman Bey açtık ama adamlar bunu beş kişiyle, on kişiyle e, inanılmaz rakamlarla götürüyorlar. İşte bizim de dileğimiz, e, umuyoruz ki bir an evvel bu e, teşvik yasası çıkacak. Teşvik yasası gelecek. E, turizm, turizm tanıtmaya birçok para harcanıyor. Çok e, büyük giderleri var. Belki o turizm tanıtmaya e, yapılan giderlerin bir kısmı sinemaya verilse, sinemaya sağlansa inanılmaz bir sinema film çekilir. E, inanılmaz starların olduğu e, İstanbul görselini e, Türkiye reklamlarından çok daha güzel tanıtabilirsiniz bir sinema filminde. İki tane dünya starını Türkiye'ye getirirsiniz. İstanbul'da e, bambaşka bir film çekersiniz. Buradan Antalya'ya götürürsünüz. E, Türkiye'yi tanıtan bir film çekersiniz. Yani bu mesela Roma tatili filmi.
Evet.
E, bu en basit örneğidir. Bunu niye İstanbul tatili olmasın gibi düşünebilirsiniz.
Kişisel tanışıklığınız var mı bilmiyorum. Tıpkı sizin gibi ortak yapımlarda ülkemizde film çekmek isteyenlere uzun yıllardır başarıyla koprodüktörlük yapan, mekan menajerliği yapan değerli bir e, sektör çalışanı, sektör uzmanı var, Ali Akdeniz. Kendisiyle bundan iki üç yıl önce bir röportaj yapmıştım.
Kendisi çok şey.
Ve bana hiç unutmadığım bir şey söyledi. Dedi ki Lara Croft'u, Angelina Jolie'nin başrolünde oynadığı bu bilgisayar karakteri Lara Croft'u Türkiye'de çekmek istediler.
İkincisi doğru söylüyor.
İkincisini ve e, yaklaşık sekiz ay Kültür Bakanlığı'nda dosyası bekleyince adamlar vazgeçip Vietnam'a gittiler. Birçok filmde de bu hantal bürokrasi, yani Dışişleri Bakanlığı, Kültür Bakanlığı, polis vesaire, bu denetleme sürecinin uzun olması batılı sinemacıları yıldırıyor. E, bürokrasinin bu anlamda bir sinema yasası çıkmasına rağmen, e, sorum üçünüzededir. E, bu anlamdaki bu Gece Yarısı Ekspresi'nin tetiklediği, o günlerden miras kalan o çekinme duygusu biraz yabancı sinemacılara da ürkek bakmamıza yol açıyor olabilir mi?
Sanmıyorum yani e, iş artık oradan çıktı. Şu anda bütün e, olay bizim şimdi dünyanın her yerinde bugün Vietnam, Vietnam'da film çekilsin diye bir sürü devlet kolaylıklar sağlıyor.
Hı hı.
Vergi iadeleri veriyor, teşvik primleri veriyor. Biz ancak daha K D V'yi iade etmeye gelebildik. Bugün İngiltere film çektiğiniz zaman İngiltere yüzde yirmi beş, yüzde otuz vergi iadesi verir.
Müthiş.
Avustralya yüzde kırk beş veriyor. Tayland yüzde kırk beş veriyor. Bunlar e, artık biz yüzde yirmileri konuşurken teşvikte dünya kırklara kırk beşlere geldi. Yeter ki kendi ülkeleri tanıtılsın, kendi ülkeleri sinemalarda görülsün, filmlerde bu ülkeler tanınsın diye. E, Lara Croft ikinin e, macerasını ben de biliyorum. Türkiye'ye gelmeyi çok istediler. Hatta e, daha yeni birçok film Kapadokya'da çekilmek istendi. Türkiye'de ne var dediler bize. Maalesef dedik K D V var, başka bir şeyimiz yok. E, <laughs>
Çok iyi.
Bu çok büyük bir filmdi. Ee, gene <clears throat> başka bir film için Türkiye düşünüldü. Ya ne olur dediler. Dedi, biz gene e, K D vardık, teşvik yok dedik.
Topkapı Sarayı'nı tümden kapattık yabancı sinemacılara.
Yok, Topkapı Sarayı'nı kapatmadık esasında. Topkapı Sarayı olayında e, gerçekten Kültür Bakanlığı o, o dönemde hatta Paul Verhoeven'la e, Kültür Bakanımızın e, görüşmesi